Ve şifâil absâr ve ziyâiha ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellem. Cenab-ı Hak gecemizi hayırlı, uğurlu, lütfü ve mübarek eylesin. Rabbim bu gecemizin feyziyle cümlemizi feyziyab eylesin. Geceden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, bir yılı geride bıraktık. Yeni bir yıla girdik. Acaba üzülelim mi, sevinelim mi? Sevinmemiz mi gerekiyor, yoksa üzülmemiz mi gerekiyor? Geçen yılı güzel değerlendirmişsek, Rabbimize kurban güzel amel işlediysek sevinelim. Ama iyi değerlendiremediysek, ömürden, ömür sermayesinden bir yılı daha yedik. Ölüme biraz daha yaklaştık, ona üzülmek gerekir. İyi değerlendiremediysek, yılımızı heba ettiysek, malayani şeyleri, şeyleri geçirdiysek, üzülmek gerekir. Tövbe istiğfar etmek gerekir. Nedamet duymak gerekir. Cenab-ı Hak geçen yılda işlemiş olduğumuz hatalarımızı, kusurlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Onlardan ibret almayı, gelecek yılı daha güzel değerlendirmeyi nasip eylesin inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde diyor kardeşlerim, ahir zamanda zaman bölünecek. Seneler ay gibi, aylar hafta gibi, haftalar gün gibi, gün saat gibi, saat gibi ateş tutuşur gelip geçecektir. Bu günleri yaşıyoruz, yani ahir zamandayız. Büyüklerimiz öyle diyor. Yarın beter gündeyiz. Rabbim bizleri bugünün fitnesinden, şerlerinden korusun derler, dua ederler. Bir büyüğümüz var, Beşiktaş'ta Şerif Efendi Hazretleri diye. 122 yaşta rahmetli oldu Hazreti Ahmet Büyük 96 senesinde. O zaman 91 yıllar çok her bir kardeşlerim, Rabbim bizlere bugünlerin fitnelerinden, şerlerinden korusun diye dua eder. Biz gidiyoruz ama Allah yardım etsin der. Siz kötü günlere kalıyorsunuz, zor günlere kalıyorsunuz, sıkıntılı günlere kalıyorsunuz. Allah size yardım olsun diye dua eder Hazreti. Allah şefaatine eylesin. Evet kardeşlerim, gerçekten kıyametin eşiğindeyiz. Dünyanın son dönemlerindeyiz. Rabbim günlerimizi, saatlerimizi, dakikalarımızı iyi geçirmeyi nasip eylesin. Elmalılı Hamdi Yazır tefsirinde diyor ki, bir mümin rahat nefes aldığı için bir hamd etmeli, bir de rahat nefes için hamd etmeli. Allah'a şükretmeli. Bir nefes iki defa Cenab-ı Hakk'a hamd etmeli. Yani dervişan da her nefeste Allah'a zikretmeli kardeşlerim. Zikri müdam olmalı. Zikri müdam olmak için gayret sarf etmelidir.
Hem nefes alırken hem nefes verirken zikrimiz daim olmaya gayret edelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kıyamet günü cennete girdiğinde hiç kimse nedamet duymayacak. Ancak dünyadayken nefesimi boşa verdim. Keşke hiçbir nefesimi boşa vermeseydim de Allah'a zikirle geçirseydim diye o gün ehli zikir nedamet duyacaklar. Keşke dünyadayken hiçbir nefesimi boşa vermeseydim. Her nefeste Allah'a zikretseydim diye ehli zikir nedamet duyacak buyuruyor. Çünkü o gün güzel dereceleri, güzel makamları görünce يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي, keşke bugün için daha çok şeyi önden gönderseydim. Daha çok hayır hasenat yapsaydım, daha çok namaz kılsaydım, daha çok oruç tutsaydım, daha çok Allah'ı zikretseydim diye o derecelere ulaşmak için kişi nedamet duyacaktır. Onun için Rabbim bugünden bizlere nedamet duymamak için her dakikamızı, her saniyemizi Cenab-ı Hakk'ı zikrederek ona iyi bir kul olmak için gayret etmeyi nasip etsin inşallah. Efendim dedi ki biz iş hadis şeyler diyor, işler diyoruz. Hikayelerle diyor. Bir hikaye anlatacağım inşallah. Vel Asr suresinin tefsirinde anlatıyor. Bir müfessir hazretlerinden birisi. Şu an ismini hatırlayamadım. Biraz sonra hatırlarım inşallah. Vel Asr suresi tefsir ederken Vel Asr, asra yemin olsun ki. Asır birkaç manası var. Bir manası 100 yıla asır deniyor. 100 seneye bir asır deniyor. Bir manası ikindinin vaktine asır denir. İkindinin vakti. Asra yemin olsun. Asır vakti denir. Bir de içinde bulunan andır asır. Yani kişinin içinde bulunduğu anı zaman asır denir. Azzallahu şefaati ya Resulallah. Ezan Muhammed'e bu sıra devam edelim inşallah. Allahu Ekber. Allah.
Merhaba bi habibi kurreti ayni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbe hâzihi da'vet tâmme salatil kâime. Âti seyyidena Muhammeden vesilete vel fazilete vel derecete rafi'atel âliye. İlâ yub'as makamen mahmuden lezî vaadte. Amin. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ezan-ı Muhammed'i hürmet etmek, saygı duymak gerekir. Ezan-ı Muhammed okurken saygı duymayanlar, başka uğraşanlar Allah muhafaza son nefeste imansız giderler diyor ulema şey var arkadaşlarım. Bunu ezan-ı Muhammed'i okunurken tekrar etmek lazım. Tekrar edenin müezzin aldığı sevabın aynısı onu tekrar edenlere de yazılır. Ezanın son gittiği noktaya kadar bütün mahlukat o okuyan kimseye şefaatçi olurlar, şahit olurlar. Tekrar edenlerde o sevabın aynısı yazılıyor inşallah arkadaşlar. Evet, Fahrettin Razi Hazretleri tefsirde diyor ki Asr suresinde ve asr innel insane lefî husr. Asr yemin olsun ki insanoğlu muhakkak ki ziyandadır, hüsrandadır. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler ve amilus salihat, salih amel işleyenler ve tevasav bil hak, birbirine hak tavsiye edenler ve tevasav bis sabr, sabır tavsiye edenler ziyandan kurtulur. Muhakkak ki insan hüsrandadır. Ancak dört zümre: iman edip salih amel işleyen, hakkı birbirine tavsiye eden ve birbirine sabrı tavsiye edenler bu ziyandan kurtulur. Bunun tersini yaparken Fahrettin Razi diyor ki, bir Allah dostu bir yaz günü, sıcak bir mevsim, yanında müridanıyla birlikte çarşıya çıkıyorlar. Çarşıda zatın biri buz satıyor. O dönemde buzdolabı yok piyasada. Buzlar güneş vurdukça eriyor, akıyor. Bu zat-ı muhterem şöyle nida ediyor: Allah için sermayesi eriyip kaybolan kardeşine yardımcı olun diyor. Allah için sermayesi eriyip kaybolan kardeşine yardımcı olun. Bunu duyunca bu zat-ı muhterem ağlamaya başlıyor. Müridanlar, Efendi Hazretleri niye ağlarsınız? Gideriz, onun buzları saklarız, kurtarırız kardeşimizi bu ziyandan diyorlar. Diyor ki, aa kardeşlerim, ah, bizim ömür sermayemiz bu buzlardan daha hızlı bir şekilde eriyip gidiyor. Biz kadrini kıymetini bilemiyoruz. Tam yeri yeri değerlendiremiyoruz. Yani biraz dedi ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Subhaneke ma arefnâke hakka ibadetike ya ma'bud. Ya Rabbi seni hakkıyla ibadet etmekten acizim ya Rabbi diyelim. Subhaneke ma arefnâke ma'bud. Seni hakkıyla tanımaktan acizim. Subhaneke ma şekernâke hakka şükrük ya meşkur. Sana hakkıyla şükretmekten acizim yani. Gerçekten aciziz biz. Çok aciziz. Rabbim kendisini en güzel şekilde zikretmeyi, en güzel şekilde şükretmeyi ve en güzel eda etmeyi nasip eylesin inşallah. Evet. Ömür sermayemiz. Buyurun efendim.
Sultan namazı kılalım.
Kılalım inşallah. Tamam.
Efendi Hazretleri diyor ki önce namaz.
Evet. <laughs> İnşallah. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Namaz kılalım sonra inşallah.